Gözlerin diyorum be sevdam, öyle güzel bakıyor ki kayboluyorum derinliklerinde. Hayallere akıp gidiyorum, aşkına daha çok kapılıyorum. Nefes dahi alamıyorum. Hayatımın en güzel mevsimi, ben sana her gün daha çok aşık oluyorum. Geleceğim, tek ilkim, seni çok seviyorum. Olur da seni göremeden, sarılamadan, sesini duyamadan ölürsem, kalbim ve anılarım sana emanet. Hakkını helal et. Ölmezsem söz ömür boyu seveceğim seni. Bu da benim boynumun borcu olsun. Anla işte be sevgili, her şey sadece seninle çok ama çok güzel. Hiçbir zaman sen uzaklardasın diye seni hayal etmekten vazgeçmedim. Adını gecelerime, hasretini bugünüme, sevdanı yarınlarıma, yüreğimi yüreğine mühürledim. Neden mi bu kadar vazgeçilmezsin bende? Çünkü ben can diye seni taşıyorum yüreğimde.